Sırtınız kaşınıyor, üstelik uzanamayacağınız noktası, her zaman da kaşıyacak el bulmak zor. O halde doğaya daha dikkatli bakalım. Örnek alınacak çok davranış var. Kedi besleyenler bilir ki kedilerin dişleri vardır ve onları kullanmaktan hiç çekinmezler. Koltuğun da onlar için başka bir cazibesi vardır. Belki hep ürkütücü biliriz onları ama korkutucu yan sadece sevdiklerini görene kadar hayatta kalır. Sevmek böyle yaşanır. Denizde yaşayan canlı çeşitlerine hep belgesellerde şahit olduk. Tümünü yaşadığımız coğrafyada görme şansımız yok. Tabii iyi ki yok. Mesela siz hiç böğürtlen balığı gördünüz mü? Günümüzü anlatan en güzel videolardan, bulunduğun yerin rengine bürünmek, ister uyum sağlamak deyin, ister omurgasızlık. Çığ en tehlikeli doğa olaylarından, izlerken bile ürkütüyor. Tabii bazıları görüntü alabilmek için tehlikenin boyutunu ölçemeyebiliyor.
Holy shit. Oh God. Oh dear God.
Çizgi film hepimizin vazgeçilmezi, yaşımız ne olursa olsun, tabii türümüz de. Zaten çok sevimliler ama yaptıkları davranışlarla bu sevimlilikte level atlıyorlar. Sen bir baykuşsun, senin o çubukla ne işin olabilir ki?